Nereye gidiyorsun hayırdır?
Şimdi Beynam'a gidiyoruz.
Eğitim?
Tur atmaya geldik.
Eğitim işte eğitim, arazi eğitim vereceğim ben ona.
Hadi gidelim.
Oğlum bu ne lan?
Sen görmedin mi onu? Ha siktir.
Ananı sikeyim ya.
Oğlum kapıyı görmedin mi? Oğlum ben niye buradan çıktım sanıyorum?
Ben diyorum amına koyayım niye buradan gidiyor? Hocam bu ne ya?
Oğlum koskoca kapıyı görmedim amına koyayım ya.
Lan keşke kamerayı açsaydık ya.
İyi misin? Yemek yok anasını kamera için.
Geç şu tarafa geç sen oradan tut.
Yok. Şunu da kaldır.
Dur dur dur.
Koskoca kapıyı görmedim ya.
Vallahi görmedim. Cam kırıldı mı ya?
Camı kırılmamış.
Bir saniye.
Az geri alalım.
Demire mi çarptılar?
He lan kapıya girdi.
Vay amına.
Ayağı açtı mı?
Yalnız.
Bayağı Q ya.
<laughs> Lan ne komik adamsın.
Hayır bir de dedi ki bana giderken. Oğlum buna dikkat et bak dedi.
Ya vallahi billahi.
<laughs> Diyorum ki niye buradan geçmeye çalışıyor amına koyayım? Şuradan geçse ya.
Kimi kime emanet ediyorum amına koyayım ya.
Neyse hocam dur şunu geçireyim de.
Geç geçir.
Biraz bekleyince çalışıyor.
Düşünce öyle değil mi?
Ha. Ha. Ayağı kapat. Ya bu da işte çok ağır ya.
Sana bir şey olmadı değil mi lan?
Ben alışkınım hocam.
Hep ben düşecek değilim.
Yalnız. Hacı şunu nasıl eğdin lan? Eğilmiş hacı ya.
Eğilmiş mi?
Şunu nasıl eğdin lan?
Motorun ilk darbeyi burası almış. Ama çok sağlammış lan cam. Cam harbi sağlammış. Cama hiçbir şey olmamış biliyor musun?
Çizilmiş sadece şuralar.
Pastacılarla ben bunu alırım.
İyi.
Oo, esas sıkıntı burada.
O. Pastacıyla.
Nerede lan? Farda da var.
Çok bir şey var mı?
Yok.
Yok kanka ondan bir şey olmaz ya.
Bunu pastacılarla geçiririm ben.
Yarın geçiririz.
Geçiririm. Boya sallamamış. Üstüne çizik olmuş bak.
Plastik la zaten.
Hayır hayır, bu pastacıla. Pastacıla bunu geçirir.
La şunu söker komple yenisini alır takarız ana koyayım. Kaç lira?
Kaç para bu biliyor musun?
Çok.
Sadece sor.
En az 5 liradır.
He?
En az 5 liradır.
Yok lan etmez.
Eder lan.
Eder mi?
Efendim?
İkiye alırız.
Oğlum nasıl yeni aslında?
Alo?
Son anda gördüm. Frene bastım ama artık çok geçti.
Benim, buyurun.
Ben öyle puntoyla zincirin altından geçtim biliyor musun? Yol kapalıymış. Hiç görmedim. Emir'in içinde arabayla bir daldım ona koyup anten manten hepsi kırıldı.
Evet.
<laughs>
Buna bir şey yaptım.
Ne zaman?
Oğlum bu ne?
He?
Burayı çıkamayız ama.
Çıkarız da inmesi zor.
Yok kanka çıkamayız.
Ya çıkılır oğlum.
Düşük devirle çıkamayız. Yani hızını alıp çıkman lazım.
Düşük demir olmaz. Çıksam nereden ineceğim onu düşünüyorum.
Buradan inersin gene oğlum.
Buradan inmez. Bura eğimine bağlanıyor geri.
Hadi dene be.
Sen gelecek misin?
Çekeyim bir seni.
Sen gelecek misin?
Kanka sen çıkarsan geleceğim.
Tamam.
Kameranı aç.
Kamera açık.
Tamam.
Lan gidiyorum.
Tutuyor mu?
Ne?
Tutuyor mu?
Bir dakika ben bir ileriden dönmem lazım. Böyle olmayacak.
Yavaş.
Evet, olay anı görüntüleri.
Kanka. Lan yine kanala düştüm lan.
Ben kanalda geçiyordum. Nalet olası kanalı etrafını çerçeve yapmamışlar.
Kanka kanala düşmesen de çıkamazsın burayı.
Neden?
Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum.
Çıkılmaz.
Nasıl ineceğiz?
İndiririz oğlum, inmek sıkıntı değil. Evet, motorumuz burada. Gördüğünüz gibi İsmail motordan düşmeyi öğrendi, kendini atıyor artık hemen. Sistem basit. Fanımız açık. Kontağı kapat.
Şimdi nasıl kaldıracağım bir bakayım.
Önce kontağı kapat. Tamam. Evet. İsmail motoru çalıştırmadan tepeden indiriyor. <laughs> Oğlum niye freni bırakmadın?
<laughs> Lan oğlum 4 milyarlık montum mahvoldu.
Evet, güzel. Güzel bir tecrübe. Evet İsmail, duygularını alalım.
Şuradan geçerken bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte, bak gördüğünüz gibi. Buyur. Ben düştüm, çocuklarımız düşmesin.
Ya bir daha böyle yüksek yerlere çıkmayı denemeyelim.
Kanka zaten buraya çıkılmaz ya. Çok dik burası. Biz arabayla nasıl çıktık oğlum burayı?
Oğlum araba alışık olduğumuz bir şey. Ama motor değil.
Allah Allah.
Bizim bu gaz sıkışıyordu, takılı kalıyordu şöyle. Geri bırakmıyordu.
Mangal ya sürü.
<laughs> Levent abi de götürdü. Mangal yağ sürmüş. Mangal ızgaradaki yağ sürmüş. Şimdi geçici olarak düzeldi gibi. Ama boşluk var biraz. Yine biraz takılıyor. Bugünkü hasarımız bu. Bunu götürüp yaptıralım. Hacı şunu yaptıralım mı? Gidecekse böyle belki çok basit bir şeydir.
Tamam hadi gidelim.
İsa abinin yanına götürdük motoru. Sağ olsun 5 dakikada yaptı.
5 dakikası.
5 dakika sürmedi bile, doğru.
30 saniye.
30 saniyede halletti vallahi. İsa abimiz bu işlem için ücret talep etmedi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim.
Evet.
Düz gidiyoruz.
Beyler dağılmış durumdayız. Gerçekten bu iş zor ve yorucu bir işmiş. Tabii ehliyetimiz de yok. Korktuğumuz için hep ara yollardan falan geldik.
Ehliyetimiz yok derken?
Evet, senin var da benim yok. Alacağız işte, yazıldık. Gidiyoruz kursa. Durum böyle.